Ebû Hüreyre radıyallahu anh'dan rivayet olunduğuna göre Nebiyy-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır: Sizden herhangi biriniz uykuda iken şeytan ense kökünüze 3 düğüm atar. Her bir düğümü bağladıkça sen yat yat, daha gece uzundur diyerek attığı düğümün üzerine eliyle vurur.
Sen yat yat, daha gece uzundur.
Eğer bir kimse uykudan uyanır da Allah'ı zikreder, hatırlarsa bu düğümlerden biri çözülür, abdest alırsa biri daha çözülür, namaz kılarsa birisi daha çözülür ve zinde ve neşeli olarak tertemiz bulunarak, sıklet ve tembellik gibi şeylerden uzak olarak sabaha çıkmış olur. Böyle yapmayıp da güneş doğuncaya kadar gaflet üzere yatarsa vücudu habis ve tembel olarak sabaha çıkmış olur. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'dan gelen rivayette ise Nebiyy-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzurunda geceden uykuya dalarak ta güneş doğuncaya kadar uyuyup sabah namazına kalkmayan kimse zikredilse o kimsenin kulağına şeytan işemiştir buyururlardı. Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İnne subhate temne'ur rizqa. Muhakkak sabah namazı ile güneş doğması arasında bulunan rızık taksimi zamanını uykuda geçirmek rızkın bir kısmına mani olur buyurmuşlardır. Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh, Dualar ve Zikirler kitabından alınmıştır.